Yaklaşık 2016 yılından beridir araç bizde, garajda yatıyor. Ama şöyle bir güzel diğer alıp sattığım arabalar gibi videosunu koyamadım. Bir tane videosu olsun dedik şöyle. Yalandan bir cilalı yıkama yaptık. Cosmo paket. Sunroof, perde, ekran vesaire mevcut. AFL far. 1.6 turbo 180 beygir. Gerçi bunlar dyno'da 192 çıkıyor da o kadar ağırlık yere basınca perdelerimiz mevcut. Şöyle sunroofumuz mevcut. Bu arabayı çoktan satardık da bu arabaya karşı ayrı bir ilgim var. Prins LPG'miz var üstünde. Bagaj efsane zaten büyüklükte. Prins aşağıda. İlk aldığımız dönemler 22 kuruşla falan çok rahat geziyorduk. Zaten 260-270 çok rahatlıkla vuruyor ile. İnternette, YouTube'da bir sürü videosu var. En sevdiğim özelliği turbo, 6 ileri ve bebeksi bebek AFL farları 9 modlu, kendi kendine uzunlara falan alıyor. Dönerken içeriden yakıyor. Sisleri geri viteste yakıyor. Efsane özellikleri var. Bu paraları alabileceğiniz en iyi arabalardan biri. Biz 2016'da bedava gibi bir parayı aldık zaten şu anki döneme bakarak ama hatası tabi, değişen meyişen yok. Birkaç parça lokal boyası var. Kaputta, tavanda, bagajda bir şey yok. Şu da garajı. 4-5 yıldır burada yatıyor. Hala da yatmaya devam. Ne zaman bir 350Z paramız olursa Nissan, o zaman satarız bunu. Bu arada Insignia'lara laf edenler çoğu daha Insignia'ya binip gezmeyen araba adamlar. Ben bu arabayı 75 binde aldım. 5 yıl olmuş şu an. Şu an 91 binde araba. Prins LPG'si var. Kokluyor resmen Prins LPG'de.
Bunda bir tek şurada analog düğmesi yok. Bir de flex ride şase yok. Zaten flex ride hepsinde yok. Analog da çok da umurumda değil. Sunroof olsun yeter benim için. Deri koltukta yarı deri bunlar. Derileri de zaten sevmiyorum. Renault Megane 3 kupem deriydi. Ne binebiliyorduk ne bir şey yapabiliyorduk. Alacak arkadaşlara tavsiye ederim. Ben öyle vlog çekmiyorum yolda. Zaten bir sürü videoları var. Oradan izleyebilirsiniz.